Herkese selam, indirim furyasına hoş geldiniz. Bugün BİM 8 Ekim 2024'ün aktüel kataloğunu hep birlikte inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. İlk sırada Sarıyer marka gazlı içecek çeşitleri olacak. 2,5 litrelik kola, portakal aromalı, şişe fiyatı 35,50. Balsa marka karışık meyve aromalı gazoz olacak. 2,5 litrelik şişesi 32,50. Just Tea soğuk çay 2,5 litrelik limon aromalı fiyatı 34,50. Karina marka fındıklı sütlü Almanya çikolatası olacak 100 gramlık paketi 39 lira. Siri Shake tahıllı meyveli içecek gelecek 250 mililitrelik şişeler 22,50. Hazarbey marka dut kurusu olacak 150 gramlık paketi 42,50. Blackberry'in enerji içeceği olacak 1 litrelik şişesi 34,50. Moji Rival gazlı içecek olacak fiyatı 12,50. Çerezza mısır çerezi gelecek 117 gramlık paketler 29,50. Bubble Tea Siri aromalı içecek çeşitleri olacak 350 mililitrelik şişeler 49,50. Blackberry'in enerji içeceği 250 mililitrelik şişesi 16,50. Derme marka Lulu hurma olacak 300 gramlık paket 39,50. Pin marka aromalı içecek çeşitleri de olacak şişe fiyatı 34,50. Keyifçe marka ekonomik Antep fıstığı olacak 300 gramlık paket 144,50. Nutfest marka kabak çekirdeği gelecek 200 gramlık paketi 37,50. Star Crack'tan nohut cipsi de olacak 50 gramlık paketi 14,50. Patito marka patates cipsi olacak 150 gramlık paketi 24,50. Simbat marka mısır kaburgası olacak 200 gramlık paketi 24,50. Just Tea aromalı buzlu çay çeşitleri olacak 250 mililitrelik şişeler 13,50. Doritos Flamin' Hot mısır cipsi olacak 102 gramlık paketler 32,50. Patos Kritos mısır cipsi olacak 115 gramlık paket 25 lira. Granio çikolata kaplamalı tahıl bar olacak üçlü paketler 37,50. Siri Plus limonata çeşitleri olacak 1 litrelik şişeler 21,50. Oylum marka vanilya aromalı kremalı gofret olacak 300 gramlık paketi 29 lira. Of çay 1001 dem siyah çay 1 kilogramlık paket 105,50. Greenwood'dan bitki çayı ve yeşil çay çeşitleri olacak kutusu 22,50. Of çay hazine filiz zengin dem demlik süzen poşet çay olacak 30'lu paketi 49,50. Evet arkadaşlar, devam etmeden tekrar hatırlatmamı yapmak istiyorum. En güncel ve en aktüel indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sırada Türk Tarım marka beyaz sirke olacak 2 litrelik şişesi 27,50.
Duru marka chia tohumu olacak onlu kutusu 16,50. Koska marka üzüm pekmezi de geliyor 700 gramlık şişesi 69,50. Koska marka çifte kavrulmuş tahin de olacak 550 gramlık şişesi 89,50. Nesquik kakaolu tahıl gevreği olacak ikili avantajlı paket 119 lira. Türkiye Kalkınma Vakfı markasından süzme çiçek balı olacak 850 gramlık kavanoz 169,50. Lokman marka geleneksel çilek reçeli olacak 380 gramlık kavanozu 29,50. Şifa Baba markasından süt reçeli, çilek ve Antep fıstıklı 270 gramlık kavanozlar 52,50. Suna ve Orkide markasından mısır yağı olacak 5 litrelik pet şişeler 239,50. Tat sos çeşitleri olacak burger sos 235 gram, ranch sos 220 gram, adet fiyatı 29,50. Kington marka ketçap gelecek 810 gramı 29,75. Kington marka mayonez de olacak 740 gramı 37,50. Gurme marka kurutulmuş domates ezmesi olacak 300 gramlık kavanoz 27 lira. Bize bir markasından baldo pirinç 2,5 kilogramlık paket 134,50. Tamek marka domates salçası olacak 830 gramı 32,50. Kaanlar marka Akhisar usulü siyah zeytin olacak 1 kilogramlık kavanozu 134,50. Tat marka domates püresi olacak 690 gramı 23,75. Safir marka iyotlu sofra tuzu gelecek 1500 gramlık paketi 12,50. Fide marka ton balığı olacak dörtlü paketi 79,75. Unlux markasından lavaş ekmek gelecek 540 gramı 20 santimlik fiyatı 27 lira. BN marka kakao kremalı kruvasan olacak 50 gramlık paketi 7,50. Bebek bezi ultra fırsat paketi gelecek paket fiyatı 299 lira. Selpak marka tuvalet kağıdı ferahlatan banyo 16'lı paketi 99 lira. Bloom marka kağıt havlu da olacak 16'lı paketi 135 lira. Solo marka ıslak havlu gelecek üçlü paketi 45 lira. Bloom marka peçete de olacak 30'a 30 santim paket fiyatı 35 lira. Klinis Dermal yüz temizleme jeli olacak 250 mililitresi 129 lira. Klinis Dermal arındırıcı, canlandırıcı tonik de gelecek 200 mililitresi 99 lira. Klinis Termal jel günlük bakım kremi de geliyor 50 mililitresi 129 lira. Molped gece 30'lu hijyenik pet First Soft fiyatı 79 lira.
Molped 30'lu günlük hijyenik pet incecik fiyatı 39 lira. Wilson tıraş bıçağı gelecek 3 bıçaklı kadın için fiyatı 25 lira. La Diva marka ipli banyo sabunu olacak 120 gramı 34,50. Kildem'den kil maskesi olacak tüp fiyatı 19,50. Blendax marka şampuan çeşitleri gelecek. Gül özlü, argan özlü adet fiyatı 44,75. Duru marka duş jeli çeşitleri olacak. Okyanus, Lotus, Orkide çeşitleri adet fiyatı 47,50. Elseve saç düzleştirici bakım kremi gelecek 150 ml'lik mucizevi yağ 94,75. Elseve marka bukle belirginleştirici saç bakım kremi de olacak. Fiyatı 89,75. Dermokil marka saç maskesi olacak 300 ml'si 59 lira. Colgate Optic White diş macunu yanında fırçasıyla birlikte fiyatı 97,50. Naturlav'dan iç içe geçirilebilir kalem fırça seti gelecek fiyatı 65 lira. Yumoş marka çiçek bahçesi çamaşır yumuşatıcısı gelecek 5 litrelik bidonu 129 lira. Rinso toz deterjan beyaz sirke soda etkili 10 kilogramlık paketi 255 lira. Yumoş açık hava etkisi konsantre çamaşır yumuşatıcısı olacak 1200 mililitrelik şişesi 89,75. Yumoş marka sıvı çamaşır deterjanı da olacak tüm renkler için fiyatı 125 lira. Domestos Bioaktif ultra yoğun çamaşır suyu olacak fiyatı 69 lira. Pril marka sıvı bulaşık deterjanı gelecek. Üçlü fırsat paketi 119 lira. Domestos yüzey temizleyici çam etkili 1500 mililitrelik şişesi 48,50. Porçöz yüzey temizleyici banyo mutfak için 750 mililitrelik şişeler 39,50. Ekomist'ten çöp torbası küçük boyu 30'lu, orta boyu 15'li adet fiyatı 12 lira. Pafia marka 102'li yüzey temizleme havlusu olacak. Paket 52,50. Parex marka dörtlü desen temizlik bezi de gelecek. Fiyatı 29,75. Vileda markasından dörtlü renkli bulaşık süngeri çizmez. Fiyatı 29,75. Son olarak Quick Dish'ten ikili çift kanatlı ovma telli bulaşık bezi olacak. Fiyatı 32,50. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun da sonuna geldik. En yeni ve en güncel indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. İndirimlerini bilmek istediğiniz mağazaları yoruma ekleyebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.